Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün P E S oynuyoruz. Hastayım birazcık. Her hasta, her geçmiş olsun bir like olsun arkadaşlar. Orsolino. Arkadaşlar geliyoruz. Erling Haaland. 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 Hayır. Aga be. Alaba ne yaptın Alaba? Hayır ya. Gol yedik. Gol yiyeceğiz arkadaşlar. Yiyecek diyecektim de Logo istiyor ki ben atarım bunu. Oha. Benimki buradan atamaz sandım. Ama adam fırladı. Uf. Diri, diri. Arkadaşlar direği yaptı. Direği yaptı arkadaşlar. Direği yaptı la. İyi. Hani kanat. Lan şimdi Haaland. Ne oluyor la? Ya ben bir de futbol ligi oynuyorum. Gerçek adam mı oynuyorum? Ben de adamı adama bir şey yaptım. Kim yiyecek? Bunu, bunu, Sol, Bruno, Erling, Orsolini, Orsolini, oh, oh, hocam, hocam Tonali, şu Gomez. Hocam ya. Hala o gole şaşırıyorum arkadaşlar. Bunu Gumorisi. Golü çok güzeldi. Ama bunu varmış. No. Tonali, Orsolini, Orsolini, Orsolini.
Hadi. Hadi Joe Gomez. Hayır ya. Arkadaşlar burada tam otuzuncu dakikada o golü atamadım. Bakın tam otuzuncu dakikada. Tonali hadi. Ne? Arkadaşlar. Şimdi ben ne yapsam ya? Uf. Hayır ben. Tonali Bruno. Osorio. Osorio. Neymar. Neymar ya. Bruno. İkinci golü adam. Adam bir tanesi çok güzel bir gol. İkincisi de kafayı yapıştırıyor adam arkadaşlar. Böyle bir gol yok yani. Uy. Uy. Hay. Ne oluyor lan? Hay ne oluyor? Arkadaşlar şöyle gidiyorum. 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 Bu sefer de falsolu. Falsolu plase. Bu bunun Roma reisi, reis çok iyi vuruyor bakın. Üf. Şöyle atıyor. Şöyle aya, ayak dışı. Ayak dışı plase. Ama kaleci birazcık ezik. Yani eski. altmış dokuzluk. O yüzden gol yiyor. Galiba gol yiyor. Şu anda dokuzuncu klasmandayım. Ve Madrid Martin'le yarışıyorum. Nedense. Ama sanki bot arkadaşlar. Neyse. Maç mıdır maç? Maç. Ben bugün bir yirmi beş maç yaparım. Şaka yaptım. Ben bu aralar fazla PES, PES oynamıyorum. FIFA'ya takmışım. FIFA'yı da oynamıyorsanız E A Sports oynayabilirsiniz. O da FIFA da. O işte FIFA yirmi dördün aynısı.
İşte FIFA yani. Benim dediğim az önceki. O da o FIFA yirmi dört işte. Adı değişti. Uy uy. Oynuyorsanız da kaç kaç gelseniz onu söyleyin. Uy. Hareketlerle şaşırtıyoruz adamları. Uy, Tonali, Erling Haaland, Orsolini, Neymar. Üf. Artık geçiyorum. Gol sevinci bile yapmayacağım artık. Hobala. Ha, pas mı veriyorsunuz? Hobala. İşte böyleyiz arkadaşlar biz. Buna kumarıyız. Buna kumarıyız. Ben iki daha güçlü galiba. Hem hız, hızlanması çok iyi. Piş, piş, piş. Yine öyle vurman yok mu? Uy, bu sefer de plase. Tam plase. Anlamadım ki bu adamlar bir şey be. Çok, çok iyi atıyor abi. Ara altmış, ya altmış birinci dakika oldu ha. Araba. Uy, adamların pası. Ali, Ali, Haaland. Oo. O nasıl direkt girdi be? Ceza sahasını düşün. Ama güzeldi. Bunun hala ilk baştaki golünü hatırlıyorum ya. Arkadaşlar o gol neydi? Üf. Direkt patladı. Ağlar patladı la. Uy. Çalımlara bak. Erling Haaland. Dönerek. Gelse Avila da her şeyi yiyor la. Yiyor. Anlamadım. Bunu da mı yersin artık ya? Bunu da yemezsin ya. Adam şöyle vuruyor. Ters vuruyor arkadaşlar. Ters. Şöyle vuruyor. Şöyle, şöyle. Şöyle vuruyor. Link. Link Hero'ymuş. Link Hero. Ben de sanıyorum ki Just Avila. Link oynuyormuş. Pratama Arhan. Højlund. Uy tamam tamam.
Orsolini. Orayı gördün mü? Oradan şöyle pas. Bruno Guimaraes burada mı? Evet. Bruno Guimaraes'te kalayım ben. Marquinhos Bruno Guimaraes'e ver. Bruno ya uf. Arabadan insin. Oh. Allah. Benim stüdyoma. Çok güzel bir vuruştu arkadaşlar ya. Ama maç. Ama direği yaladı ya. Yine. Ben ben botla oynuyormuşum. Ben ben botla oynuyormuşum ya. Galiba ilk maçlarım iyi oluyor. Böyle iyi bir takımda. Yani ilk maç, ikinci maçımı oynamak şaka mı? Yani eFootball liginde. Şu an ilk defa eFootball liginde oynuyorum. Aslında hep eskiden oynardım ama bu bu takımda. Uf. Harbi. Mussolini. Oh be. Hadi be. Arkadaşlar onuncu golü atar mıyım? Bence atarım. Kolaydır. Hadi. Bir onuncu gol geliyor mu? Gelir mi onuncu gol? onuncu gol Erling Haaland'dan gelir mi? Topu çek. Vur. Vur be. Arkadaşlar. Ben Haaland şimdi satmaz mıyım? Haaland'a sinir oldum. Ama yüzlük. Yüz birlik işte. Ama yüze düştü. Bu PES her şeyi yüze düşürüyor ya. O zaman bir tane gol Orsolini'den gelmişsin. Orsolini. on birinci gol bence gelmez. Ya da gelir. Gelir gelir. Evet. Tamam bak gol at gol at. Uy, güzel. on bire. Şimdi on iki de olabilir. Diyecektim mi? Maç maçı bitirdi. Toplam galibiyet iki tane.
Oh. Orası korkmuş. Ne Efor yediymiş. Arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoya, videoya on bin like gelirse ve abone olursunuz çok sevinirim. Bir de zili açmayı unutmayın. Hadi bye bye.